Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Ben Hasret Kantarcıoğlu, kameraman arkadaşım Mustafa Balta ile bugün Elazığ'ın patent ürünlerinden biri olan vişne dondurmasını tanıtmak için Mustafa Bey'in yanına geldik.
Merhabalar, ismim Mustafa. 75'ten beri bu sektörün içerisindeyiz. Özellikle vişne dondurmamız sadece Elazığ değil, Elazığ dışında da talep gören bir ürünümüz.
Evet.
Doğal olması, orijinal olması, taze günlük toplanan vişnelerden yapılması bu dondurmayı öne çıkarıyor. Yazın bayağı bir talep var. Sadece Elazığ değil, yani Elazığ dışından gelen, şehir dışından gelen, Almanya olsun, Hollanda olsun, Amerika olsun, yurt dışından gelen misafirlerimiz de bu ürünü tadabiliyor. Bu ürünü tatmakla beraber hani alıp götürebilirler de istedikleri şehirlere falan. Yazın genelde limon ve vişneye bayağı bir şey var, talep var, evet. Yani vişnemizin diğer dondurmalardan farklı oluşunun nedeni hiçbir katkı maddesi içermeyişi. Yani saf oluşu, doğal oluşu, yani organik oluşu. Çünkü içinde hiçbir katkı maddesi yok. Yani sadece su ve şekerin ve vişne suyunun doğal karışımı. Böyle.
Peki son bir sorum olacak. Normal badem şekerini biliyorsunuzdur. Son zamanlarda vişneli badem şekeri de ön plana çıkmaya başladı. Hani vişne dondurmasından sonra vişneli badem şekerini nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, bunu geçen duymuştum da yani talep var mı, tadı nasıl falan o konuda pek bir fikrim yok. Ama tabii ki yani dondurmanın yerini tutmayacağını söyleyebilirim.
Peki.